Arkadaş merhaba, Sabri ben, Skyrim devam ediyoruz kaldığımız yerden. agunZagun Gaming. Ne güzel şeyler bunlar. E, merhaba <laughs> arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Skyrim'e e, hani bir terim vardır derler ya, Allah'ın siktir ettiği yer. Ha işte oradan kaldığımız <laughs> yerden devam ediyoruz. E, cidden öyle bir yerdeyiz şu an. Bir potion bulduk, alalım. Harbi şaka bir yana beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Ee, Allah'ın siktir ettiği yerdeyiz tam yani. Şu an bir dağın ne bileyim e, tuhaf bir yerindeyiz. Bilmiyorum Miranda ne yapacağız Miranda. Şimdi Sabriciğim. Oha Miranda, Miranda'yı seslendireyim dedim, bir anda teyze ses çıkardım. Yavrum falan. <laughs> Olmadı o. Neyse. <laughs> En iyisi seslendirme işlerini derine bırakmak. Beceremiyorum. Ee, neyse. Ee, şimdi buradan bir dağın etrafından dolanacağız herhalde, bilmiyorum. Dolana ay dolana yani. Bir de dolan var. Dolan. O dolan diye şey. Ördek çok, o apayrı bir dünya. Neyse. Daha hızlı koşamıyor muyduk ya bunda? Bu mudur yani senin en hızlı Miranda? Miranda bana bir bakar mısın? Senin en hızlın bu mudur? Bu mudur, budur. Neyse. Miranda da yalnız bayağı karizma oldu ha. Ya bir hatun karizması vardır ya, kadın karizması. O var şu an Miranda'da yani, anlatamıyorum hani. Ya hakkında kitap yazabilirim. Ama anlatamam. <laughs> Nereye bağlayacağımı <laughs> hiç düşünmeden konuşuyorum anasını satayım, o da güzel. Hakkında kitap yazabilirim. E, bunun devamını nasıl getireceğim ya? Ama anlatamam. Tamam. Tamam, güzel bağladım. Devam edebilirim. Ho sik. Siktir be. Oha. Siktir git. Kodum. Yürü git. Başka? Sen de gel. Oo. Oo. M L G. Ee, R'ye basınca mı sokuyordu bunun yerine? Hı. Miranda. Miranda ne yapıyorsun? <laughs> Miranda uçuyor beyler. <laughs> Hani, hani melek derler ya. Gökyüzüne inmi, gökyüzünden inmiş yeryüzüne bir melek gibisin Miranda falan. Hani öyle. Onun gerçek hali. Melek, melekliğe tekrar bir dönüş yapıyordu. <laughs> Neyse. Teyze. Teyze.
I'm just a poor old woman, dear.
Ha.
No need to trouble yourself with me.
Diyorsun. Diyorsun. Seninle hiç şey etmeyeyim o zaman. Sen ne yapacaksın orada? Ne yapıyorsun? Bana da versene biraz. Ne ki bu? Teyze. Teyze.
Teyze ne yapıyorsun? Ha, oturacaksın. Ha iyi, ben evine bir gireyim.
It's tough just scraping by out here, but I make do.
Ya tamam teyze, bana hayat hikayeni anlatma ya. İnsek mi şuraya bir? Teyze içeri gelme. Teyze biz burada bir şey yapmıyoruz. Biz e, senin alt katı açmıyoruz. Ne yaptım lan ben? Teyze has siktir. Teyze ne yapıyorsun sen? Simya laboratuvarı falan var lan, ne oluyor? Death Bell. Teyze bunlar ne ya? Arcane Enhancer falan. Ne lan bunlar? Bu ne? Dertlendi. Sen niye dertlendin? En, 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 ay. Fine, fine, fine. Tamam fine'sınız, anladık. Soul Gem lazımmış. Enhancement lazımmış ya. Bırak ya. Ya bırak bunları. Bir halt anlamadım ben. Simyada ne yapıyoruz? İçerik. Bone meal. Glowing mushroom. Ee, şey. Craft. Potion creation failed. Boş yere gitti hepsi. Quiet Alchemy. Simyayı da bırak ya. Bizden adam olmaz. Yani senden olmaz da. Hani sen zaten kadınsın da. Yani benden de adam olmazsa hasiktir. Ben neyim lan? Haydi. Ortalık karıştı. Neyse. Teyze vallahi bu yaptığın çok ayıptı.
Is someone there?
Hasiktir! Teyze! Teyze biliyorum artık sırrını. Teyze döveceğim seni, üzgünüm. Sus be! Döveceğim seni. Kaçma. Yürü git be. Teyze vallahi kafa atarım sana.
I
Bu yaptığın çok ayıptı. İnsan, insanca, insanice, insancıl, insanlar, hayvanlar, ormanlar, ağaçlar, fidana. Fi, oha siktir, ağaçlar fidana mı? Evrim geri tepti. Blue Mage Robes, Boots, Steel Dagger. Şunu alayım. Allah cozurtunu versin senin teyze.
Tüm sırrını tüm dünyaya, tüm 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 şu bozukluğu tümletir misiniz? Neyse. Steel, Petty Soul Gem. Artık öldüğünden dolayı problem yok. Snowberries. Bu ne? Cupboard geç ya. Wooden plate ne? Tank, tankard. O ne lan? Ee, barrel. Steal from barrel. Oo, cabbage varmış. Al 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 al. Böyle iyi malları bulamayız bir daha. Oh oh havuç. Oh biraz daha havuç. Sit chair. Steal from large sack. Ondan da çal. Oh patates. Patates. Eve gidince patates kızartması yapacağız. Yay. Dried frost miriam. Ne lan bu? Lazım olur, alalım. Ee, tankard geç bunu. Vegetable soup sevmem. Ee, sebze çorbası ne ya? İğrençsiniz. Ekmek, ekmek lazım olur, alalım. Ee, bu ne? Read Song of the Alchemist. Alchemists. Full Metal Alchemist'le alakanız var mı? Ya varsa söyleyin bilelim kardeşim. Oh ne güzel kitap okuyorum. A, B, B, C, C. Ben hep öyle işaretlemişimdir. Steal from a satchel. Oo, ay şekeri alalım. Pine trash egg, bunu da alalım. Her şeyi alıyorum. Dresser'dan çalalım bir şeyler. Boots, boots, hat, ragged cap geç. Alt katında ne var? Bir şey yokmuş, tamam. Lanet olsun sana. Red Mountain Flower. Bunu da alalım, belki bir şeyler yaparız. Steel bucket. Sleep bed. Open cellar. Aaaa! Mindfuck. Neyse gidelim artık. Çok uzattık. Şöyle gidelim yani. Ya işte fast travel'ı bu yüzden yapmıyorum ben. Bir bildiğim var. Aslında yok, çaktırmayın. <laughs> Cidden bir bildiğim yok. Yargılamayın beni. Her şeyi rastgele yapıyorum. Aha, kurt, tavşan. Ne lan o? Kurt mu tavşan mı? Sen nesin? Tavşana benzedi biraz sanki. Nereye gidiyorsunuz be? Ne var? Oha suyu. Ne oluyor ya? Tavşanlar. Ruh. Search rabbit. Alalım, pişiririz. Tavşanlar, tavşanlar, tavşanlar. Kovalıyoruz. Bugün patates kızartmasının yanına tavşan bacağı yiyeceğim. Yay.
Looky here. Looks like we got ourselves a hero.
Haydi. Ne oluyor ya? Kavga var. Kavga var. Kavga var. Kavga, kavga. Çekil be. Oo, iki vurdum öldü. Belediye gömdü mü? Şşş, şşş. Sen ne yapıyorsun ya? Hocam ayıp oluyor. Bu yaptıkların çok ayıp.
Hah. Arkadan da mı var birileri? Oo! Oo! M L G. Iron Arrow alalım. Altın al. Fur Shoes geç. Bunlar ne? Iron Dagger gerek yok. Bandit sende ne var? Steel Great Sword. Geç. Altını alırım. Gerisi kalsın. Bakayım üstünde kıyafet. Ee, yok kalsın. Ee, Bandit sende ne, ne varmış? Hide Shield Golden alırım. Steel Sword. Aynen. Aa, bu benim kafadaki değil mi? Iron Helmet. Neyse gidelim. Yukarı katlara bakalım biraz da. Bunlar Coin Purse. Purse. Coin Join Purse. Ee, bura nere lan? Ha şurada. Oo, daha üst katı varmış. Bu mekanı almak lazım ya. Güzel. Burayı almak lazım. Search Barrel. Kırmızı elma sevmem. Yeşil olsa, ha yeşil olsa alırım. Yeşil elma iyidir. Yeşil elma candır ya. Yeşil elma böyle ekşi oluyor bir de çok güzel oluyor biliyor musunuz? Canım çekti şu an. Hey Allah'ım ya. Neyse. Var mı burada birileri? Yokmuş. Chest varmış ama. Oh kırk üç. Oh. Oh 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 bayağı bir şey bulduk. Ve gidiyorum. La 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 la. Ve işte Sabri bu yüzden fast travel kullanmıyor. Ya ya. Fast travel nasıl kullanıldığını bilmediğinden değil. Yani bir bildiği var. Katliam yaptım yine. Lanet olsun, gidiyorum ben. Hay. Şuradan bir çıkabilirsek, dağdan inebilirsek bölüm bitireceğim zaten. Artık uzun videolar çekmek istemiyorum ya. Çok uzuyor. <laughs> Bu ne lan? Ha şey dalgalanıyor. Biraz heyecan yaptım. <laughs> Neyse. Bir an önce insek de şuradan. Ha iniyoruz, iyi. Az kaldı. Yey. Kurtuluyoruz sonunda bu işkenceden. Yahu. Hatta hoplaya zıplaya gidelim. Hani sevinç. Hatta Miranda'yı da görelim. Miranda, Miranda, Miranda. Oy oy. Miranda iniyoruz aşağılara. Dövdün o tuhaf yerdeki insanları da. Eline ne geçti ha? Miranda. Miranda. <laughs> Herkesi dövdün. Ne geçti eline? Level atladım. O ne lan? O neymiş? Ha kalsın. Kalsın. Hiç böyle görülmemişiz gibi böyle biz görmeden onlar bizi görmeden. <laughs> Ay. Şöyle açıklık bir yere çıkalım da bölümü bitireyim ben. Miranda'ya has siktir oradan. Yürü git be.
Azura curse you. Ne oluyor la? Sen kime bulaştığını biliyor musun? Bilmiyorsun, o yüzden bulaştın. Hani bilsen bulaşmazdın. Hangi manyak bulaşır ki hani bilse, bile bile. Manyak mısın? Fire Mage. No, Novice'ymiş bir de, Novice. Novice. <laughs> Iy Crow Novice dedi. Neyse. Bölümü bitirelim artık. Birileri daha saldırmadan. Şöyle Miranda'ya bakarak bitirelim. Ee, evet şöyle bitirelim. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.